Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün e, polar kumaşımızla bir e, fermuarlı hakim yakalı bir ceket ya da hırka diyelim arkadaşlar. Hırka kesip dikeceğiz. Ben kumaşımı kalça ölçüsüne göre ikiye katladım. Öncelikle ön bedenden başlayacağım arkadaşlar kesmeye. Kumaşımın üzerine hemen düzeltiyorum. Şu şekilde çiziyoruz. Önden bir buçuk santim fermuar takma payı, yani kapama payı olarak hemen bir buçuk santimi boydan boya işaretliyorum ön bedenimizi. Evet arkadaşlar, şimdi buradan dokuz santim ense için pay bırakıyorum. Bakın fermuar payını da içine alarak dokuz santim pay bırakıyorum. Omzum on iki santim. Birer santim dikiş payı veriyorum. on dört santim yapıyorum. Şöyle omzumun açısını üç buçuk santimden işaretliyorum. Hemen omzumu çiziyorum üç buçuk açıyla. Yakamı dokuza dokuz açıyoruz arkadaşlar. Hatta şöyle sekiz yapalım. Hakim yaka olacağı için. Yakamı cetvelimle hemen pratik bir şekilde çiziyorum. Benim ölçülerim kırk altı kırk sekiz bedene uygun. Bunda göğüs düşüklüğü şöyle yirmi dokuz santim arkadaşlar. yirmi dokuzdan göğüs düşüklüğümüzü çiziyoruz. Şuradan bir santim düşürerek boyumuzu çiziyoruz arkadaşlar. Şöyle benim boyum yetmiş yedi. iki santimde kıvırma payı veriyorum. Altı düz olacak arkadaşlar. Ribana falan takmayacağım. Düz olacak şu şekilde. Hemen boyumuzu çiziyoruz. Şuradan hemen bel düşüklüğünü kırk sekiz santimden belimizi, altmış sekizden de kalça basen hattını çiziyorum. Ve bunları da düz olarak çiziyoruz. Evet arkadaşlar, benim göğüs ölçüm bir bölü dördü yirmi yedi buçuk santim. Ben şöyle yirmi dokuz olarak fermuardan sonra çalışıyorum arkadaşlar.
Basen hattım ise otuz santim. Şöyle otuz birden çalışalım onu da. Evet, şimdi hemen buraları birleştiriyoruz. Bakın şu şekilde cetvelimi yerleştiriyorum. Bele kadar çiziyorum. Cetvelimi değiştiriyorum hemen yönünü ve gelişine göre boyumuza kadar çiziyoruz. Evet arkadaşlar, bu bedende benim kol evim yirmi sekiz santim. Şu şekilde cetvelimizi yerleştiriyoruz ve ölçüyoruz. Bakın. Hemen kol evini çiziyorum. Ön bedenimiz çıktı. Ön bedenimizi keselim. Dikiş paylarımız içinde arkadaşlar. Dikiş paylarımızı verdik. Siz dikiş paylarını vermeyi unutmayınız. Etek ucunu da bir santim yükseltiyoruz köşeyi. Önümüzü de açalım. Kumaş katı. Şimdi hemen arka bedenimizi keseceğiz. Arka beden için kumaşımızı katladık arkadaşlar. Bir buçuk santim fermuar payımızı dışa atarak yerleştirdik. Şimdi omzumuzu üç santim yükseltiyoruz. Hemen omzumu çiziyorum. Şuradan arka yakamızı çiziyoruz. Omzumu ölçüyorum. Hemen buraya taşıyorum omzumu. Sırt ölçüsüne bakıyoruz arkadaşlar. on üç santim aşağıdan. Benim sırt ölçüm yirmi bir santim. Bir santim de dikiş payı veriyorum. Hemen buradan çiziyoruz. Gördüğünüz gibi. Kesiyoruz. Geri tarafı hepsi aynı.
Evet arkadaşlar, ön ve arka hazır. Şimdi kolu katlayıp keseceğiz. Evet arkadaşlar, bu beden için, e, bu kol evi için yirmi beş santim kumaşımı katlamam yeterli. Kumaşımın üzerinden düz bir çizgi çekiyorum. Şuradan on iki santim aşağıya düşüyorum. Ve kolumu pratik bir şekilde çiziyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi kol boyunu altmış santim, iki santim de kıvırma payı yapıyoruz. Kol boyumuzu buradan çizelim, kıvırma payını, kol boyumuzu. Şöyle on dört santim dikiş payıyla beraber manşetimi çiziyorum. Kol altımı düz cetvelle çiziyorum. Çünkü ben bol olmasını istiyorum. Siz biraz otursun isterseniz şu şekilde de çizebilirsiniz. Hatta ben de şöyle çizeyim. Evet. İçerideki çizgiyi kullanalım. Arkadaşlar kolu kesemezseniz benim e, e, daha önceki videolarımda bu kolu nasıl keseceğiniz, ölçüleriniz var arkadaşlar. Oradan bakıp kesebilirsiniz. Şimdi kolumu açıyorum. Ön için tıraşlamayı yapıyoruz. Buraya da bir çıt atıyorum ön için. Evet arkadaşlar, şimdi dikmeye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, omuzları diktikten sonra yakamızı bu şekilde ölçüyoruz. yirmi beş santim, ee, yani elli santim yapıyor. Burada o ölçüyü kullanarak yakamızı on iki santim yüksekliğinde kesiyoruz. Dikiş payıyla beraber Arka ortasına çıt atıyorum. Yakamızı ikiye katlıyoruz. Şu ortalara da çıt atıyoruz fermuar dikeceğimiz için. Şimdi bu yakayı tek kat olarak ceketimize, hırkamıza dikeceğiz arkadaşlar. Bakın. Düz yüzünü düz yüzüne getireceğim. Şu şekilde yakamı tek kat olarak dikeceğiz. Şimdi ben tek kat olarak dikip geliyorum. Evet arkadaşlar, yakamızı buraya tek kat olarak diktik. Şimdi fermuarımızı dikeceğiz arkadaşlar. Etek ucundan ne kadar katlama yapacaksak o kadar bırakıyoruz. Mesela ben şöyle iki santim e, katlama yapacağım. Buradan itibaren fermuarımızı şu şekilde buraya dikiyoruz arkadaşlar. Bakın. Şöyle iğneliyoruz ve yakamızın ortasına kadar dikiyoruz fermuarımızı. Benim fermuarım uzun, üstten keseceğim arkadaşlar. Evet, şimdi ben fermuarımı dikip geliyorum. Evet arkadaşlar, fermuarımızın tek tarafını bu şekilde diktik yakamıza kadar. Bakın şimdi fermuarımızın denk gelmesi için yakaya çıtımızı atıyoruz. Fermuarımızın boyu uzun olduğu için şuradan şöyle biraz fazlalık vererek keseceğim fermuarı. Başlığımı aşağıya indiriyorum ve buradan fermuarımı kesiyorum. Şimdi fermuarımın <clears throat> ikinci tarafta dikime başlayacağım yerine çizgimi atıyorum, çıtımı atıyorum. Aynı şekilde bu tarafa fermuarımızı dikiyoruz. Şu şekilde fermuarımızı buradan başlayıp şu şekilde dikeceğim. Ve yakamızı kapatacağız. Şimdi ben fermuarımı dikip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fermuarımızı bu şekilde diktik ve e, etek ucumuzun alttan payını unutmadık. Şu şekilde katlayacağız burayı. Şöyle olacak. Şimdi yakamızı ne yapıyoruz arkadaşlar? Yakamızı bu şekilde fermuarı çeviriyoruz ve şuradan yakamızı dikiyoruz arkadaşlar. Şöyle iğneliyoruz. Yakamızı buradan ve şuradan kapatıyoruz. Daha sonra kolları takacağım. Yanı kapatacağım. Hırkamızın, tuğ ceketimizin bitmiş haliyle geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, polarımızın dikimi bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel ve şık oldu. Ee, buralardan yan cep dikebilirsiniz arkadaşlar. Ben videom çok uzun olmasın diye dikmedim. Belki daha sonra dikerim sonradan buralara. Ee, dediğim gibi pratik kesimi ve dikimi bu kadar kolay ve basit arkadaşlar. Beğeni ve yorumları unutmayalım. Ee, Hülya Üçer kanalıma, Asya'nın Dikiş Odası, Dikiş Evi kanalıma abonelikler ücretsizdir arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.